Herkese merhabalar. Bir Tutam Hukuk YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Muhammed Furkan. Bugün yine Y K S ile devam edeceğiz. Çok fazla istiyordunuz Ankara Üniversitesi'nde okuyan birisi ile video çek, Y K S'den Ankara Üniversitesi'ni kazanmış bir arkadaşımızı getir ve ona sorular sor diye. Bugün geçtiğimiz yıl Y K S'ye girip Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazanan, şu anda da Ankara Hukuk Fakültesi birinci sınıfta olan Yusuf ile bu videoyu çekeceğiz. Hoş geldin Yusuf.
Hoş buldum abi, merhaba. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
İyisin tabii, birinci sınıftasın, Ankara Hukuk güzel.
Tabii çok iyiyiz, teşekkür ederim.
<laughs>
Öyle abi. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi birinci sınıf öğrencisiyim şu anda.
Kendini tanıtabilirsin, evet.
Kendimi evet tanıtıyorum.
<laughs>
Ee, Ankara Hukuk birinci sınıf öğrencisiyim. Onun dışında Malatyalıyım. Malatya'da devlet lisesinden mezun oldum. Ee, iyi bir liseydi. Malatya'nın en iyi dördüncü lisesinden mezun oldum. Ondan sonra da biraz daha bilgi verirsek on ikinci sınıfta ekstradan dershaneye gittim. Öyle çalışa çalışa Ankara hukuku kazandık artık.
Daha soracağım, heyecanlanmaya başladın.
Şu an buradayız. <laughs> Yani normal abi, ilk defa kamera karşısına çıkıyoruz.
<laughs> Şimdi e, bugünkü video konumuz şu bu arada. Hukuk Fakültesi Nasıl Kazanılır adlı bir video çektik. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde okuyan bir öğrenci arkadaşımızla. Çok istenen bir video vardı. Ya, biz Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazanmak istiyoruz. Evet, karşınızda çok değil, bundan beş altı yıl, beş altı ay önce e, hukuk fakültesini kazanmak için çabalayan ve çalışan bir öğrenci arkadaşımız vardı.
<laughs> Aman.
Ona soralım bakalım. Şimdi Yusuf, ben çok müdahale etmeyeyim. Sen bence herkese anlat ki sen merak ediliyorsun burada.
Hı hı, hı hı.
Y K S sınav süreci nasıldı, bu bir.
Peki.
İkincisi, lise birden şöyle lise dörde kadar, lise birde ne yaptın, lise ikide ne yaptın, lise üçte ne yaptın, lise dörtte ne yaptın, ne zaman tam olarak çalışmaya başladın? Ve ondan sonra ben sana ekstra sorularla penceremizi ve yelpazemizi iyice genişletelim.
Tamam. Tamam abiciğim.
Buyur, söz sende.
Şimdi lise hayatımızdan başlayalım. Lise birde öyle ahım şahım çalışan bir öğrenci değildim. Tabii sekizinci sınıfta sınava girdik. İyi bir de bir lise kazandık. Bir tatilimiz olsun dedik herhalde lise birde. Lise birde iyi bir yatış süreciydi. Pek çalışmadık ya. Yok yine ortalamamız az çok seksen beş falandı. Ondan sonra lise ikiye geldiğimiz zaman tabii aileden de hafif baskı yiyince biraz daha aklım başıma geldi. onuncu sınıfta biraz daha iyi çalıştım. Yani sınıfta ilk üçün içerisindeydim o zaman. Yani onuncu sınıftan sonra genel olarak sınıfta ilk üçün içerisindeydim. on birinci sınıfta biraz daha artık Y K S yaklaşıyor, stres artıyor. Dershaneye mi gitsem diye düşündüm. Çevremdeki herkes de neredeyse dershaneye gidiyordu. Gitmedim ama. İyi ki de gitmemişim, hiç pişman değilim. Tabii şunu da söyleyelim. on birinci sınıfta ben sayısal öğrencisiydim. Sayısaldan çıkmayayım. on ikinci sınıfta eşit ağırlığa geçtim.
Ama bunu da bir kötü yanını görmedim yani. on birinci sınıfta sayısal öğrencisi olduğum için o çalışma düzenini on birinci sınıfta iyi bir şekilde oturttum. on ikinci sınıfta da onun üstüne ekleyerek devam ettim. on ikinci sınıfa geldiğimizde de yazın Haziran bitti. Ben Temmuz'da çalışmaya başladım böyle güzel bir şekilde günde beş altı saat şeklinde. Tabii işte hafif sıkıntılar oldu. Temmuz'dan Ağustos'a kadar gayet iyi bir şekilde çalıştım. T Y T konuları neredeyse üçte ikisini bitirdim. Ondan sonra da bir ameliyat süreci vardı. Ameliyat geçti. Okul başladı. Okul başladıktan sonra tekrar çalışma sürecine devam ettirdik.
Dershaneye gittim on ikinci sınıfta.
on ikinci sınıfta bir dershaneye yazıldım. Dershanede de sistemimiz yine farklıydı. Birazdan orayı da geçeriz tabii. E, on ikinci sınıfta başladıktan sonra yine şöyle bir plan yapmıştım. on ikinci sınıfın ilk dönemi T Y T'ye daha çok ağırlık vereceğim. Günde mesela sekiz saat çalışıyorsam altı saat T Y T, iki saat A Y T şeklinde. İkinci dönemde işte yine sekiz saat çalışıyorsam altı saat A Y T, iki saat T Y T şeklinde. Ağırlığımı buna göre belirlemiştim. Öyle devam ediyorduk. Ee, Y K S süreci de öyle başladı. Tabii yazın, e, paragraf sürekli çözmeye başladım artık. Paragrafta kendimi ilerlettim. Onun dışında yazın yine T Y T matematiği bayağı çalıştım. Netimi yirmi beşin üstüne falan çıkarttım. T Y T matematikte, e, sosyal için pek bir şey yapmadım. Zaten hafif genel kültürdü sosyal bilgiler. Yine on iki on üç netin üstünde yapıyordum yazın sonlarına doğru. Fende de sayısal öğrencisi olduğum için fen iyiydi. Hep on beşin üstünde yapıyordum o zamanlar. Öyle.
Şimdi peki on ikinci sınıf başladı. Ne zaman sayısaldan eşit ağırlığa geçtin? Ve sayısaldan eşit ağırlığa geçtiğin zaman tabii ki o zaman sayısal olduğu için edebiyat, Türkçe, gerçi Türkçe yine çözüyordun ama edebiyat, coğrafya, ta- tarih gibi konulara konulara ilgi duymuyordun veya ilgi duysan bile sorular çözmüyordun çok fazla.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Aynen.
O eksiğini, açığını nasıl kapattın?
Şimdi şöyle. Şimdi edebiyata ben sayısaldayken de ilgiliydim. Yani edebiyatı seviyordum. Notlarım falan hep yüksekti zaten, yazılı notlarım. Ondan yana edebiyattan sıkıntı yaşamadım. Tarihi de seviyordum. Tarihi de çalışıyordum yani. Tarih yazılarım falan da iyiydi. Hep doksan doksan beş falan o aralardaydı. Coğrafyadan nefret ediyordum. Özellikle T Y T coğrafya hiç sevmiyorum. Hala da sevmiyorum. Ama yani araya bir şekilde sıkıştırdım. Şöyle oldu benim eşit ağırlığa geçmemde. Ee, on ikinci sınıfın yanlış hatırlamıyorsam ikinci veya üçüncü ayın ortasındayız. Ona doğru e, artık sayısalda bir bölüm istemediğim kesinleşti. Zaten tıp istemiyordum. Biraz da aile baskısıyla sayısalda kalıyordum. Artık kararımı kesin verdim. on ikinci sınıfın işte ikinci ile üçüncü ayın arasında ben artık eşit ağırlığa geçtim. Eşit ağırlık sınıfına geçtim. Okulda dershanede eşit ağırlık sınıfına geçtim. Ondan sonra tamamen T Y T'de mesela fen çalışmayı bıraktım. Ama arkadaşlar fen çalışsın. Çünkü T Y T fen gerçekten eşit ağırlıkçılar için gayet güzel, hem net arttırılabilir bir şey, bir bölüm, hem de puanı gayet arttıran bir bölüm. Ben mesela T Y T'de fenden sekiz buçuk net yaptım ki bayağı avantaj oldu benim için. Sonuçta eşit ağırlık öğrencileri çözmüyor, ben çözüyorum. Bu da işte orada bir sistem vardı. Ee, aklıma gelmedi şu an. Ama her neyse gelirse söyleyeceğim. O bayağı yukarı atmıştı beni onun sayesinde.
Başka da T Y T matematik yine çalışmaya devam ediyordum o sırada ikinci dönem başlayana kadar. E, Türkçeyi sürekli her gün çö- çözüyorduk, çalışıyorduk. Öyle devam etti. Eşit ağırlığa geçiş süreci de böyleydi ama pek şey yaşamadım yani sıkıntı yaşamadım. İyi bir dönemdi.
Şimdi şunu soralım. Bence en çok da merak edilen sorulardan birisi bu.
Buyur abi.
Hukuk Fakültesi nasıl kazanılır videosu çektik ama Ankara Hukuk Fakültesini kazanmak için ne yaptım? Bize böyle hani ders ders gerçekten anlatmanı istiyorum. Çünkü arkadaşlarımız çok merak ediyor. Şunu da anlatırsan işte şu kaynaktan çalıştım.
Hı hı.
Şu kadar soru çözdüm.
Tamam. Tamam.
Ee, bir de onun dışında şu soru geliyor. Ya Mart ayında sen kaç net yapıyordun şunlardan?
Tamam. Tamam.
Şu anda da hani Mart ayına geldik.
Hı hı.
Ee, Mart ayında yaptığın netleri de böyle az çok söylersen çok iyi olur. Böyle detaylı bir anlat.
Tamam abi. Tamam. Şimdi Ankara Hukuk nasıl kazanılır? Çok böyle geniş çerçeveli bir soru. Ama ilk başta şöyle başlamalı arkadaşlar. Yani kendi zamanınızdan feragat edeceksiniz. Günde mesela en az altı saat çalışmanız gerekiyor. Haftanın yedi günü olmasa da haftanın en azından beş günü günde altı saati görmeniz gerekiyor. Ve altı saatin en azından beş saati dolu dolu olacak. Gerçekten ben mesela pek fazla çalışmayı sevmeyen birisiydim. Ama günde altı saat yedi saat net çalışıyordum. E, o altı yedi saatinde dört beş saatini dolduruyordum yani. Gayet iyi çalışıyordum. Onun dışında konu çalışırken sürekli anlatarak çalışıyorduk biz. Bizim dershanemizde öyle bir sistem vardı. Hepimizin böyle alt body'si üst body'si vardı. Mesela alt body bilmediği konuyu gelip bana soruyordu. Ben onu anlatıyordum. Ben de bilmediğim konuyu üst body'me soruyordum. O bana anlatıyordu mesela. Anlatmak çok iyi bir öğrenme tekniği zaten. Anlatarak da kendimizi bayağı geliştirdik öyle. Gayet iyiydi. Onun dışında da netlerim şöyleydi. Ben ilk T Y T denememi ne zaman çözdüm? Eylül'de çözdüm. Eylül'de benim ilk T Y T denemesi netim altmıştı. Ondan işte benim T Y T netlerim bayağı hızlı yükseldi. Çünkü iyi emek veriyordum o sırada. İlk başta hani böyle bir gaz olur ya abi. O gazla ben günde sekiz dokuz saat falan çalışıyordum. Çok iyiydi o dönemler. T Y T denemem, e, T Y T netlerim benim bir iki ay içerisinde doksana yükseldi. doksanda ki bir eşit ağırlık için gayet iyi bir netti ama ben o zaman sayısalcıydım. Sayısal için baktığımızda yine kötüydü. Çünkü tıp fakültesi istiyorsan T Y T'den en az böyle iyi bir tıp fakültesi istiyorsan yüz neti görmen gerekiyordu. Ben doksanlarda falandım. Yine iyiydi. Sonra eşit ağırlığa geçtim. Feni bıraktım. Feni bıraktığım için o fen zamanla unutulmaya başlandı. Yavaş yavaş düşmeye başladı benim T Y T netleri. seksene falan sabitlemiştim artık. seksen seksen beş arası geliyordu. Mart zamanında Mart'a doğru benim yine T Y T netlerim Türkçe'de otuz, otuz iki, otuz üç üstü geliyordu sürekli. E, T Y T matematik hiç barışık olduğum bir şey değil. Bölüm değil, ders değil. Sürekli yirmi altı yirmi yedi geliyordu. Gerçek sınavda da yirmi yedi net yaptım. O da değişmedi. Sosyalden de sürekli on beş net falan yapıyordum. Fenden de işte Mart'a doğru unuttuğum için bilgileri beş altı nete düşmüştü. Böyleydi.
Matematiğe nasıl çalıştın?
Matematiğe nasıl çalıştım? Şimdi matematikten ben nefret ediyorum. Hala da nefret ediyorum.
<laughs> Ama kaç net yaptın matematikte?
Yani hiç sevmiyorum. Şimdi T Y T matematikten ben otuz beş tane soru işaretledim. yedi tane yanlış yaptım. Yani tahminen yirmi altı yirmi yedi net arasında denk geliyor.
E, A Y T matematiğim gayet iyiydi. otuz altı soru işaretledim. Bir tane yanlışım vardı. otuz dört nokta yetmiş beş gibi çok iyi bir net yaptım A Y T matematikten. Şimdi ilk başta Ankara Hukuk nasıl kazananlara tekrar geri dönelim. A Y T matematikten kesinlikle otuz net veya yirmi yedi yirmi sekiz net üstü yapmak zorundasınız. Bunun yanına da sağlam bir edebiyat koymak zorundasınız. Ben mesela A Y T'de otuz beş tane matematik, otuz dört tane matematik neti yaptım. Edebiyattan da toplam otuz iki veya otuz üç netim olması gerekiyor. Orada yirmi dört tane edebiyat sorusu var. Hepsini doğru yapmıştım. yirmi dörtte yirmi dörttü. Tarihten dört tane doğrum vardı. Bir tane yanlışım vardı on sorudan. Gayet kötüydü. Ki benim tarih netlerim iyiydi deneme öncesine kadar. Coğrafyadan da altı soru vardı. beş doğru bir yanlışım vardı. Böyle gitti netler. Şimdi T Y T matematiğe de nasıl çalışalım? Ben T Y T matematiği ocağa doğru bıraktım. Ama arkadaşlar bırakmasınlar. Çünkü T Y T matematik netleri gerçekten, e, zaman istiyor. Zaman bir zaman geçtikten sonra artıyor. Benim hocam da bana bunu söylemişti. Dedi ki oğlum dedi çok şey yapma, sabırlı ol. E, Haziran'a doğru dedi. Artık Mayıs'ın sonlarına doğru sen otuz, otuz ikinin üstüne çıkacaksın dedi. Öyle de oldu. Ben Mayıs'ın sonuna doğru T Y T matematikte otuz altı neti gördüğümü hatırlıyorum. Ama gerçekten de yine yapamadım. Ya şimdi T Y T matematik bol bol soru çözecekler. Çok kitap bitirecekler. T Y T matematikten ben mesela kitapları söyleyeyim mi abi? Sıkıntı var mı?
Söyle ve kitapları söyle ve nasıl çalıştığını da söyle.
Ya da söylemeyeyim, şey yaparım.
Yok, kitapları söyleyebilirsin.
Yoruma da yazabilirim.
Yok, kitapları söyleyebilirsin.
Tamam. T Y T matematikte ilk başta ben neyle başladım? Ay, şey vardır ya hani söylediniz mi geçen videoda bilmiyorum. Antrenmanlarla.
Evet.
Ben antrenmanlara matematikten başlamadım tabii, o kadar değil.
Ondan başladım. Ha.
Geometri, heh, geometriyi söyleyeyim. Geometri antrenmanlarla geometriden başladım. En sonunda da piyasanın en zor kitabı Acil diye bir kitap vardı. Ona kadar çözdüm ama yani. Öyle iyi bir seviyede ilerlettim. T Y T matematikte Bilfen çözdüm. Onun dışında Bilgi Sarmal. Bilgi Sarmal'ın bütün kitaplarını çözsünler. Gayet iyi, kaliteli yayın. Yayın Deniz'in bütün kitaplarını çözsünler. üç dört beş yayınlarının bütün kitaplarını çözsünler. Bunlar gayet iyi yayınlar zaten. Soru tipleri de yani Y K S, T Y T, A Y T'ye bayağı benzerdi. İyiydi. Karekök yine gayet iyiydi. Ama T Y T matematiğin ilacı bol bol soru çözmek yani. Bol bol pratik yapmak. Ve aslında o soruyu çözdüğünde arkadaşların çözemediği soruları da anlatmak. Gayet iyiydi yani. Çok iyiydi. Ben de anlata anlata öyle hem kendimi geliştiriyordum hem arkadaşlarıma yardımcı oluyordum. İyiydi yani. T Y T matematik ilacı bol bol soru çözmek abi gerçekten. Ve çözemediğin soruyu da çözdürmek. Ben bunu yapamıyordum. Ben bir denemem kötü geçtiyse şey yapamıyordum yani. Lan nasıl senin denemen kötü geçer diyordum. Ama öyle kendime yediremiyordum. Soruları çözdürmüyordum. Bir deneme kötü geçtiyse ben onu hemen imha ediyordum. Ondan sonra tabii biraz hocamızdan fırça yiye yiye o soruları çözdürmeye başladık. Ki en önemlisi zaten o çözemediğin sorular aslında. Zaten sen çözdüğün soruyu biliyorsun.
Hı hı.
Oradan sana bir ekstra şey gelmeyecek ama çözemediğin soruyu çözdürürsen bayağı avantajlı bir konuma geliyorsun.
Şimdi Sınav sürecinde hazırlanırken nasıl bir çalışma stilin vardı? Hani dedin ya günde işte altı saat çalışıyordum, iki saat şuna çalışıyordum diye.
Hı hı, tamam.
Böyle çalışma düzenin var mıydı?
Anladım abi.
Rastgele mi çalışıyordun?
Anlatayım. Şimdi ben pek planlı bir öğrenci değildim. Şöyle çalışırdım. Sabah uyandırdım saat yedi sekiz gibi. Dershaneye zaten aslında sekiz buçukta gitme zorunluluğu başlamıştı. yedi buçuk gibi falan uyanıyordum. Uyanır uyanmaz işte elimi yüzümü yıkıyordum. Dişimi fırçalıyordum. Geliyordum masanın başına oturuyordum. Kendime hemen o günlük bir plan program çiziyordum mesela. Diyordum ki bugün Türkçeden bir deneme çözeceğim. Matematikten şu konuyu bitireceğim. Ee, edebiyattan şunun sorularını çözeceğim. Tarihten de burayı tekrar edeceğim. Ama bunu gayet realist bir şekilde yazıyordum yani o kağıda ki ben akşam onların hepsini tamamlanmış bir şekilde yatağıma girdiğimde vicdanım rahat olarak uyumak istiyordum ve her zaman da bunu yapıyordum yani gayet iyi bir çalışma tekniğiydi. Vicdanım rahat etsin diye çalışıyordum ve her zaman da onu tamamlıyordum. Arkadaşlarım burada en önemli yani en önemli dikkat etmesi gereken şey de biraz realist olacaklar burada. Ben acaba bugün bunu yapabilir miyim demeyeceksin. Ben bugün bunu yapacağım diyeceksin. Oraya dört beş tane konu yazacaksın ve akşam bitireceksin yani. Ben her zaman bunu yapardım. O konuları bitirmeden asla başlamıyordum ertesi günkü şeylerime. Ve aksatmamak gerekiyor. Ben mesela bugün bunu çalışacağım dediysem o gün onu çalışıyordum. Yarın başlarım, diğer gün başlarım diye ertelemiyordum. En önemli şeylerden biri de ertelememek abi aynı zamanda. Onu söyleyeyim.
Yani, yani sen o zaman haftalık ve aylık planlara girmeyip sabah uyandığın zaman e, günaydın, gün açtı, evet güne başlıyoruz.
Yani yapmıyordum. Hı hı.
Bugün akşam uyuyana kadar ne kadar verimli geçirebilirsem o kadar verimli geçirmeye çalışıyordun.
Aynen, aynen öyle.
Ve ben her zaman da şunu söylüyorum. Bir hedef yaparken kendimize, ki bu hedef günlük hedeflerimizse veya haftalıksa işte ben üç bin soru çözeceğim, on tane konu bitireceğim değil de çünkü bunları yapamadıkça çalışasın gelmiyor bu sefer.
Hı hı. Aynen yapamadıkça kendine olan inancın bir kere azalıyor abi.
Evet.
Ben de çünkü oldu bu. Olduktan sonra da artık günlük mesela üç yüz soru hedef koyduysam onu iki yüze düşürdüm. Ama iki yüzün üstüne çıktığımda da her soru için iki yüz soru çözmüş kadar mutlu oldum. Tamamen böyle işledi yani. Sabah uyandığımda yazıyordum dört beş konu. Öyle gidiyordum yani. Aylık plan da denedim, haftalık plan da denedim. Hiçbirine uyamadım.
İşte burada işte yani öğrenci arkadaşlarımız hep şu soruyu soruyor.
Ondan buna döndüm yani.
Sen nasıl çalıştın, sen nasıl yaptın?
Hı hı.
Bizim burada aslında anlatmak istediğimiz şey de şu. Her insanın kendine göre bir çalışma stili ve planı vardır.
Aynen.
Hiçbir insan birbiriyle benzer değildir. Nasıl ki kar yağdığı zaman gökyüzünden taneler düştüğünde taneler birbirinden farklıysa biz insanlar olarak hepimiz birbirimizden farklıyız. O yüzden herkesin farklı çalışma stilleri var. Ancak biz burada başarılı olan öğrencilerle sohbet ettiğimizde her insan kendine göre bir böyle yansıma alabilir oradan. Veya senin söylediğin bir cümle, ya ben de şöyle yapayım mı, şöyle deneyeyim deyip çalışabilir. Şimdi peki sence başarının sırrı neydi senin için? Yani çünkü sen Türkiye kaçıncısı oldun? Onu da söyleyelim video içerisinde.
Ben eşit ağırlık sıralamasında Türkiye'de bin dört yüz yirmi dokuzuncu oldum. Ee, Sözel'de de bin seksen civarı bir şeydi.
Yani bin dokuz yüz, bin dört yüz yirmi dokuzuncu olarak Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ne gittin.
Aynen.
Peki başarının sırrı neydi sence?
Bence en önemli şeylerden birisi de irade.
İrade, yani kendini o hedefe odakladıysan o hedefin peşinde koşturacaksın. Hiçbir zaman da vazgeçmeyeceksin. Bazı şeylerden de feragat edeceksin. Bir yıl mesela çöpe gitti mi? Gitti. Ama o yıl en azından on ikinci sınıfta olduğum yıl olsun. Niye bir daha mezuna kalayım? Mezuna kalsan da sen yine Ankara Hukuk isteyeceksin ve o yılın da heba olmuş olacak. Bir yıl arada çalışman gerekiyor ve bir şekilde çalışacaksın. Yapacak bir şey yok.
Hedefin hukuk fakültesi miydi? Hukuk fakültesini mi istiyordun?
Hedefim hukuk fakültesiydi. Hukuk fakültesi istiyordum. Ee, zaten eşit ağırlığa geçerken de Ankara Hukuk diye geçtim. Yani başardığım için de çok şükür mutluyum. Bu aralar kritik noktalar dedik. Mart ayına yaklaşıyoruz. İnsanlar şimdi izleyecekse, yani bu videoyu yayınladıktan sonra hemen izleyeceklerse bırakmasınlar. Yani gerçekten bırakmasınlar. Çünkü benim çok arkadaşım oldu Mart'ta çalışmayı bırakıp da herhangi bir fakülteye yerleşemeyenler, mezuna kalanlar. Bırakmayın arkadaşlar, çalışın yani. Asla hayalinizden vazgeçmeyin.
Şimdi o zaman şunu da soralım Yusuf. Edebiyat ve A Y T matematik ile ilgili bize böyle detaylı bilgi verirsen çalışma konusunda.
Vereyim abi. Şimdi A Y T matematik çok uzun bir sürece yayılması gereken bir ders, bölüm. A Y T matematikte zaten ağır konular artık devreye girmeye başlıyor. Şimdi A Y T matematikte üç tane kilit konu var. İlk başta bunları çok sağlam bilmesi gerekiyor. Fonksiyonlar, polinomlar ve parabol. Bunları çok sağlam bilirsen limit, türev, integralde herhangi bir sıkıntı yaşamazsın. Çünkü onların temelinde de bu konular var. Sürekli bunlar içinde çalışıyorsun. Onun dışında da limit, türev, integral göründüğü kadar zor konular değil. İnsanlar çok abartıyor. Ben belki sayısaldan çıkma olduğum için biraz daha kolay geldi. Orası ayrı. Ama çalış, yani çalışınca olur. Yapacak, yap, çalışılırsa olur yani. Onları da şey yaptım sürekli. Fasiküllerden çalıştım. Mesela okulda limitin o gün bir bölümünü işlediysem akşam gidiyordum fasikülden onu tekrar ediyordum. Sorularını çözüyordum. Türev de aynı şekilde, integral de aynı şekilde. Zaten denemelerde aslında o soruları görünce çözebildikçe kendine olan güvenin de artıyor. Ve ben bunu öğrenmişim de diyebiliyorsun. Edebiyatta da ben sırf böyle güzel bir poster bulmak için çok aradım. Böyle bir iki ay kitap aradım, bulamadım. En sonunda YouTube'da da hatta kanalı olan bir şey var. Ee, topluluk var diyelim. Onlar bir kitap çıkardı. Çok büyük bir şey var. Pa- posteri vardı. Sırf o poster için gittim kitabı aldım. Posteri de aldım, duvarıma yapıştırdım. Her soruyu çözemediğimde dönüyordum, postere bakıyordum.
İsmini söyleyebilirsin bu arada.
Dönüyordum, postere bakıyordum. Kitabın ismi Edebiyatik'ti. Kampüs kanalı var YouTube'da.
Hı hı. Hı hı.
Onlar şey yapıyordu. Ondan yararlandım bayağı. Onun dışında not çıkartıyordum edebiyatta, tarihte. Not çıkartarak gayet iyi çalışıyordum. Ve yine anlatıyordum. Edebiyatta sözel ders olduğu için anlattıkça daha da iyi pekişiyordu. Böyleydi edebiyat. Onun dışında deneme çözüyorduk. Zaten Mart'tan sonra artık bölüm denemelerine geçtik. Matematikten, edebiyattan, fenden, Türkçeden. Bölüm denemeleri de gayet etkiliydi. İnsanın eksiğini belirliyordu. Ve şu da önemli. E, o denemelerden sonra analizini iyi yapsınlar. Ben mesela bu konuyu yanlış yapmışsam tekrar diğer denemede yanlış yapmamak için onu öğren öğrenirdim. Şey yapmazdım yani asla ben bunu nasıl yanlış yapmışım ya, bu soru böyleymiş deyip geçmezdim. Gider sorardım, sonra da kendim de çözerdim.
Böyle.
Şimdi benim anladığım kadarıyla senin başarının sırrı bir kere ders çalışırken konuyu ilk önce kitaptan çalışıp daha sonra bunu birisine anlatmak.
Hı hı.
Yani aslında sen birisine anlatarak konuyu daha iyi pekiştirip daha iyi öğrenmiş oluyorsun.
Hı hı. Şimdi anlatmak benim gittiğim dershanede de aslında çok güzel bir sistemdi. Buradan da hocamlar, hocam kulakları çınlasın, ona da bir selam göndereyim. Ee, çok yardımı oldu yani gerçekten. Hoca da hem bizimle çok ilgilendi. Sistemi de bize aktarmak için çok uğraştı. Ki o sistemi biz öğrendikten sonra artık kim, hocaya da ihtiyacımız kalmadı. Mesela matematik hocasına ihtiyacımız kalmadı. Kimya hocasına, edebiyat hocasına. Çünkü sistem şöyle işliyordu. Sen çözemediğin soruyu ilk önce hocaya götürmüyordun. Arkadaşına götürüyordun. Ve arkadaşınla daha samimi olduğun için mesela soruda bir yere anlamadın. Direkt ona diyordun. Ya ben burayı anlamadım, bir daha anlatsana. Hocaya bunu derken çekiniyoruz yani. Ben de yaşadım. Hocaya soru çözdürürken hocam ben burayı anlamadım bir daha anlatır mısınız diyemiyordum. Yani niye diyemiyoruz onu bilmiyorum. Orası ayrı da arkadaşınla olurken daha rahatsın, daha samimisin. Ve onun anlattığı dersi de gerçekten unutmuyorsun. Böyle bağıra çağıra anlatılan dersler de hiç unutulmaz zaten. Benim ablamın bana öğrettiği şekilde. Öyleydi ve konuları anlatıyorduk. Hem senden daha alt seviyede olan yararlanıyordu hem sen de anlatarak kendi bilgini pekiştiriyordun. Sistem böyle iyi, güzeldi yani. Hatta yıl sonuna doğru da çark sistemi denen bir şey vardı. Böyle beşli gruplara bölündük artık. Her gün herkes iki konu anlatıyordu mesela. Önceden belirliyorduk konuları. Sırayla sen bunu anlatacaksın, sen bunu anlatacaksın. kırk dakika, kırk dakika öyle dönüyorduk. Günde üç dört saat öyle çarkla çalışıyorduk. üç dört saatte kendimiz çalışıyorduk. Bir tane de deneme çözüyorduk her gün. Öyle gayet iyi işliyordu.
Şimdi o zaman Yusuf şuraya gelelim. Ee, bence aslında anlatabileceğimiz her şeyi anlattık. Zaten çok uzun bir video olsun istemiyorum. Ee, belli uzunlukta olsun. Ee, şunu da o zaman anlatalım ve soralım sana.
Tamam.
Ee, eğer bir Y K S öğrencisi şu an karşında olsaydı ve sen ona çok önemli bir tavsiye verecek olsaydın, şu kameraya bakarak vereceğin tavsiyeyi bize söyler misin?
Hı hı. Arkadaşlar hedefiniz Ankara hukuksa çalışmaktan vazgeçmeyin. Asla da pes etmeyin. Sürekli çalışmaya devam. Sene inşallah yanımda sizi görmeyi bekliyorum. Eğer kazanırsanız da direkt beni bulun. Furkan abiye de selam söyleyin. <laughs> Onun dışında da bir şey daha söyleyeceğim. Arkadaşlar A Y T matematik çalışın. A Y T matematik çünkü çok kilit. Olmazsa olmaz. A Y T matematikten otuz net yaptıktan sonra istediğin hukuk fakültesine girersin.
Video içerisinde merak ettiğiniz soruların pek çoğunu sormaya çalıştım. Geçtiğimiz videonun altındaki yorumlarda ve Instagram D M üzerinden gelen mesajlardaki bazı soruları da sormaya çalıştım. Umarım video size faydalı olmuştur. Amacımız videonun size fayda sağlaması. Umarım da öyle olmuştur. Eğer farklı Yusuf hakkında merak ettiğiniz sorular varsa veya özel soru sormak isterseniz Yusuf'un da Instagram hesabını aşağıya ekleyeceğim. Oradan kendisine özel sorularınızı iletebilirsiniz. Onun dışında eğer yorum kısmına sorularınızı sorarsanız Yusuf da oradan sorularınızı cevaplandırmaya çalışacak.
Bizden bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdaki butonlardan beğen tuşuna basabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.